Sadece telefonla YouTuber olunur mu? Olunur. Hem de fiyatı çok uçan kaçan bir telefon da kullanmayacağız. Sırasıyla nasıl bir yol izleyeceğiz bakalım.
Telefonumun markası bu. Sıfır garantili kahve kahve.
Selamlar biraderlerim, bropalarım. Telefondan YouTuber olma serisinin birincisinde ürün inceleme sayfası açıyoruz kanka. Bugün elimizde bir telefon var. Sadece bununla içerik yapıp yayınlamak istiyorsak nasıl bir yol izlemeliyiz? Aslında bana en çok bu şekilde soru geliyor. Abi yüzümüzü işte göstermeyelim, içerik yapalım. Ben de elimdeki bir telefonla ve bir ürünle ilerleyeceğim kankim. İlk önce telefonla normal video modundan değil de işte profesyonel video modunda çekim yapabileceğimiz bir programdan çekim yapmayı göstereceğim. Sonra ana çekimi yapacağız. Sonra detay görüntüleri çekeceğiz. En sonunda da dublajını ve montajını göstereceğim kanka. Bu şekilde sırasıyla çekim yapacağız. Zaten çok karman çorman bir ortam var. Şimdi 10.000 like olduğunda da kardeşim her zamanki gibi bu video serisinin ikincisini yorumda istenen bir konum üzerinden devam ettireceğim. Like'ını at kardeşim, seriyi devam ettirelim. Bu eğitimi böyle pahalı telefonlarla yaparsam zaten kötü yorumlar gelecekti. Sağ olsun Omix yeni telefonu X6'yı gönderdi. İnternetten baktığınızda çok uygun fiyatlı bir telefon olduğunu göreceksiniz. Ha, bu telefon işimizi görür mü peki? Telefonun 6.08 inç kocaman bir ekranı var kanka. Editte lazım olacak bize. Ön kamerasını kullanmayacağız ama ön kamerasında 32 megapiksellik selfie kamerası var. Arkasında da 3 tane kamera var. 50 megapiksel, 5 megapiksel ve 2 megapiksel olarak üçlü bir kamera seti var. Ekranında da 90 Hz yenileme hızı var kanka. Çift hoparlörü olan bir telefon. 6 GB RAM, 128 GB dahili depolama ile geliyor. 18 Watt hızlı şarj desteği de var. Bakınca tasarım açısından aslında çok tatlı bir telefon. Omix X6 ile ilgili tüm detayları yoruma bırakıyorum. Uygun fiyatlı giriş seviyesi bir telefon arayanlar hem yakınlar içinde telefon düşünenler bakabilir kardeşim. Telefonu gönderdikleri için Omix'e de teşekkür ediyorum. Burada yapmayı isteyeceğimiz şey ilk önce telefonun sabit durması. Telefon sabit durmazsa çok daha kalitesiz bir görüntü çekir. Kanka telefonu tripodladıktan sonra ürünümüz böyle kameramızın önünde duracak şekilde gelecek kanka. Etrafına da bir ambiyans olsun diye bir tane kırmızı bir tane de mavi bir ışık vurdum. Zaten etrafta şu an bunu çok kötü etkileyen birden fazla ışık var beni aydınlatsın diye. O yüzden sadece buna böyle kırmızı mavi ışıklar koymam yetti. Hatta kırmızıyı yaklaştırayım. Şimdi normal kamera uygulamasını kullanabiliriz. Buradan mesela normaline basarız böyle. Biraz böyle kısarız görüntümüzü hafif. Daha böyle fazla aydınlık olacağı için. Bu şekilde çekeriz. Ama ben daha da profesyonel çekmek istiyorum. Hemen Footage Kamera diye bir uygulama indirdim. Aslında bunun çok fazla paralı alternatifi de var yani. Filmic Pro diye bir kamera alternatifi var. Biz burada kameramıza gördüğümüz gibi istediğimiz hareketi yapabiliyoruz. Bak. Ne yaptık? Burada ISO'yu 50'ye shutter'ı 1/60'a çektik. Niye? Çünkü 30 FPS bir görüntü çekeceğiz ve 30 FPS görüntünün shutter'ı 1/60 olmak zorunda. 180 derecelik shutter açısı olsun. Tam böyle kusursuza yakın çekerim diye. Bir de fokusu da böyle öne aldığımızda otomatik fokuslamayan, gayet ışığı hiç değişmeyen bir görüntü elde ediyoruz. Tamam. Şimdi buradan görüntümüzün ilk önce anlatımla beraber tamamını çekiyorum. Bak şimdi. Normal bu videoda konuşabilirim. Zaten sonradan dublaj yapacağım. Böyle etrafını gösteriyorum kameraya. Çeviriyorum. Buradaki düğmesini gösteriyorum. Şuradaki yazıyı gösteriyorum. Sonrasında kollarının oynadığından bahsedeceğim. Kollarının oynadığını gösteriyorum.
Kollarının sağa sola oynadığını gösteriyorum. Her şekilde böyle çekimlerini yapıyoruz. Yani bu ana görüntümüz oldu kanka. Ana görüntümüzü çektik. Sonra bir de yakın halinden alıyorum. Bak böyle. Gördün mü? Fokus dışı getiriyorum. Mesela fokusa geldi. Bak çok tatlı görüntüler çekeceğim. Fokusun dışında sonra yakından çektim detayları. Yine fokus dışı. Detayını gösterdim. Kulakları da çekeyim. Alan derinliği yaratmak için de elimi uzakta tutuyorum. <laughs> Daha cool gözüksün. Evet, yakın detaylarını da çektim kanka. Artık çekim tarafımızı bitirdik. Şimdi bundan sonrası bu videoyu editleme sekansı. Geliyoruz CapCut. CapCut'ı açtık. Düzenle bölümündeyiz. Yeni projeye tıklıyoruz. Yeni projeye tıklayınca sadece son iki çektiğim görüntüyü ekle dedim. Bak gayet kaliteli, tatlı bir görüntü çekmişim aslında. Ne yapıyorum? Tatlı gösterdiğim yerleri kesiyorum kanka. Böl dedim. Burayı böldüm. Zaten CapCut eğitiminde kartlara bırakacağım. CapCut eğitiminde basitçe bakabilirsiniz. Sil dedim. Zaten çoğunuz biliyorsun. Hemen play diyorum. Bu arada klip sesini kapat dedim. Buradaki klip sesini kapattım. Göstermişim. Burada açılış düğmesini gösteriyorum. Bu aradaki boş gereksiz yeri sildim. Bu şekilde katlar yaptım. Bak böyle. Burayı gösterdim. Bir anda buraya geçti. Kollarını gösteriyor. Sağa sola çevirdiğini gösteriyor. Bu bölümü sildim. Şimdi bir de yakın detayları çekeyim mesela bak. Fokustan geldiği anı ben çok sevdim. Bunu en başa da koyabilirim hatta. Bunu böyle basılı tutayım. En başta böyle gelsin. Sonra göstere göstere devam edeyim. Son böyle masaya koyduğum haliyle bitsin. Burası böl dedim. En son bitişi de sildim. Yaklaşık 42 saniye. Şimdi buna bir dublaj yapacağız kardeşim. Ses ekle diyorum. Ses ekledikten sonra kayıda tıklıyorum. Kayıt diyor. Şimdi diyor ki bana bir dublaj yap kardeşim. Hemen bastım. Uygulamayı kullanırken izin ver. Şimdi burada ilk yapacağım şey insanların dikkatini çekecek şekilde giriş yapmam lazım ve dublaj yapacağım. Aldığım bir ürünü gösterir gibi bir video çektim. Basit aslında, yani burada önemli olan teknik kanka. Işık, işte dublajı sonradan yaptın. Sesi biraz daha mikrofona yakın şekilde okuyacaksın. Günün sonunda telefonu tripoda koyuyorsun. Daha sabit duruyor ve gördüğün gibi aslında çok uygun fiyatlı bir telefonla çok güzel bir içerik çıkabiliyor. O yüzden biz de seslendirmemizi bu şekilde yapalım. YouTube bana harika bir hediye yolladı. Bu hediye Bearbrick diye bir markanın özel olarak ürettiği bir hoparlör.
Hoparlörün etrafına baktığında aslında içerisi görünen bir hoparlör ve arkasında bir çalışma düğmesi var ve onun Naci Öztürkler adını da yazmışlar oraya. Kollar oynayabiliyor. Kollar sağa sola oynuyor ve ellerini de çevirdiğinizde de şarkıyı değiştirip bir de müziğin sesini kısıp açtığınız ayar yapabiliyorsunuz. Ve baktığınızda aslında çok şık görünüyor. Bir de yakınlaştıralım mesela kafasının arkasındaki hoparlöre, işte isminin yazdığı yere ve sonrasında da logoya, açma tuşuna böyle detay olarak baktık. Hoparlörü gayet büyük ve çok kaliteli ses çıkıyor ve hem kafasının arkasında hem de kulaklarının önünde bir hoparlör var. YouTube'a da buradan teşekkür ediyorum.
Yani bu metnin yazılı olması gerekiyordu tabii. Ben dümdüz girdim ama hemen doğaçlama şekilde aldığımız sesin baş kısmını siliyoruz ve bunu basılı tutup en başa getirdik. Sonrasında da zaten videomuz sesle birlikte bitiyor. Başlatalım.
Ellerini de çevirdiğinizde de şarkıyı değiştirip bir de Sesini kısıp açtığınız ayar yap.
Çok güzel. Şimdi sese tıklayıp sesi geliştir diyelim mesela. İzin verdik. Sesi geliştir Pro özelliğini açtık. Ses temizleme efektlerine bakın. Ben de şimdi Pro olmadığı için sadece denemelik bakacağız ama mikrofonunuzun kalitesi çok da önemli değil. Yani illa bir profesyonel mikrofon almanıza gerek yok. Bu tarz işler için normal CapCut'ın içerisindeki yapay zeka özelliklerini kullanabilirsiniz.
YouTube bana harika bir hediye yolladı. Bu hediye
çok daha kaliteli bir hale getiriyor aslında. Buradan dediğim gibi bir sürü gürültüyü azalt var mesela. Bu ücretsiz bir özellik, açıyorsun. Mesela gürültüyü azalt özelliğini kullandık. Artık videomuzun altında bir tane dublajımız var kanka. Geliyoruz. En önemli olayı yapacağız burada. Metine tıklıyoruz ve otomatik altyazılar diyoruz. Ve otomatik altyazılarda burada şablonlar var isterseniz. Pro olmayanlardan birini kullanalım. Aslında prolar çok güzel. Sade şeyleri daha çok seviyorum. Bunu sade şeyi seçtim ve oluştur dedim. Otomatik altyazılarımızı oluşturuyor. Çok da hızlı çalışıyor. Böyle telefon uygulamasında da kardeşim kendi işlerinizi çok rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Abi 10 dakikada çıkıyor ya, böyle bir şey yok. Bak muhteşem abi. Altyazıları düzenle diyorsun. Bütün yazılarda yanlış bir yer varsa düzeltebiliyorsun. Stile geliyorsun. Hepsini uygula diyerek buradan değiştirebiliriz. Neyse biz yazı tipini değiştirelim sadece. Yazı tipinde de bize çok fazla seçenek sunmuyor kanka ama Gidol diye bir yazı tipi varmış. Bu fena durmuyor. Stiller diyor. Stilde de sarı halini seçiyorum. Efektleri de gerek yok. Böyle bir tane yazı tipi seçtim.
YouTube bana harika bir hediye yolladı. Bu hediye Bearbrick diye bir markanın <laughs> özel olarak ürettiği bir hoparlör. Hoparlörün etrafına baktığında aslında içerisi görünüyor.
Gördüğün gibi aslında böyle bir içerik yapmış olduk. Bir de üzerine son olarak geliyorum buradan mesela ayarla diyorum. Ayarladan ben her zaman açıkçası şunu yaparım. Doygunluğu biraz artırırım. Ve önemli olan keskinlik abi burada. Keskinlik efekti biraz atarım. Keskinlik efekti sosyal medyada beni biraz daha kurtarıyor. HSL'den mavinin doygunluğunu artırırım. Mavi benim için daha doygun olabilir. Belki kıpkırmızı ton olarak kırmızı da artırılabilir. Kırmızı bir ton olarak. Okey dedik. Parlak alanlar diyor mesela. Parlak alanları daha böyle ten rengimizi doğru görmek için bir tık kısabiliriz. Normalde böyleyken bir anda bak ışık açılıyor, gördün mü? Bunu da bütün videoya yayıyoruz. Sonrasında bunu da 1080 olarak 30 kare yüksek olarak çıktı alabiliriz. Yani 60 kare de alabilirdik ama ben 30 daha böyle hani sosyal medyaya uygun bir dil olsun dedim. Ben normalde 60 kare video çekiyorum. Bunu da export dediğinde gördüğün gibi dışa aktarılıyor. CapCut'ı kapatma diyor ve %1, 2 yapılıyor kardeşim. Şimdi sonucunda çıkan videoyu da izleteceğim. Bu arada zaten Omix X6'nın arka kamerasını kullandık. 50 megapiksel olan 1080 30p video çeken bir kamera. Mikrofon olarak kendi mikrofonunu kullandık zaten. CapCut'ta oda yankısını gidersin diye bir ses temizleme attık. Omix X6'da uygun fiyatlı kategorisinde tercih edebileceğiniz bir telefon. Özelliklerine bakın, karşılaştırın, incelemelerini izleyin. Uygun fiyatlı da olsa bizim için bu videoyu yapabilmemize imkan sağladı efendim.
Ve baktığınızda aslında çok şık görünüyor. Bir de yakınlaştıralım mesela.
Kafasının arkasındaki hoparlöre, işte ismimin yazdığı yere ve sonrasında da logoya, açma tuşuna böyle detay olarak baktık. Hoparlörü gayet büyük ve çok kaliteli ses çıkıyor. Ve bir de öneri, bence Instagram'a bu videoları attığınızda zaten sesiyle çıktı. Altına bir müzik koymayın. Instagram'da altında %4, %5 seviyesinde bir müzik olsun. Trend bir müzik olabilir. Bu da sizin en azından etkileşim almanıza biraz daha fayda sağlıyor kankalar. O yüzden kesinlikle öneririm. Omix'e bu telefonu gönderdiği için teşekkür ediyorum kardeşim. Güzel bir böyle telefondan YouTuber olma içeriği yaptık. 10.000 like gelirse de buna benzer bir istediğiniz bir şey varsa yorum kısmına yazın. Ben de bunu sizin için çekeyim kardeşim. Bu da sürekli göğsüme batıyor kanka. %75 olmuş. Videomuzu da çıkarmış. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Onur Naci Öztürk kanalına abone olup Instagram'dan ve TikTok'tan Spankram adıyla beni takip etmeyi unutmayın biraderlerim, bropalarım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.